Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki Fenerbahçe üçüncü hazırlık maçında Hajduk Split'le oynadı ve bir sıfır mağlup oldu. Bu maçın kadrosu ve oynanan oyunla ilgili bilgi vereceğim. Onun için biraz da bekledim maçın bitmesini. Kadroda kimler olumlu sinyal verdi, kimler oynadı, kimler sonradan girdi, bu bilgiyi aktaracağım sizlere. Bu arada Fenerbahçe'nin oyuncuları kapış kapış, onu söyleyebiliriz. Ya da şöyle söyleyelim, e, oynaması mümkün olmayan, gitme ihtimali olan oyunculara bir hayli talip var, onları söyleyebiliriz. Ve Fenerbahçe'nin santrofor bölgesindeki transfer hamlesi devam ederken Mourinho'ya eski takımından bir transfer çalımı geldi. Ondan da bahsedeceğiz ne olduğundan. Martin Terrier konusunda sol kanatta gelişmeleri paylaşmaya gayret edeceğiz. Morata konusunu yine anlatacağız. Ve e, bir yıldız transfer yirmi beş milyon euro ile gerçekleşti haberi İngiliz basınında yer aldı. O isimden de bahsedeceğiz ve Arap coğrafyasından gelen bilgiler var. Tümünü sizin için toplayıp bilgi olarak aktaracağım. Bu haberlerin bir kısmını basında görmüş olabilirsiniz. Bir kısmı yabancı basında çıkmış olabilir. Sonuçta son yirmi dört saatte Fenerbahçe'nin gündeminde olan gelişmeleri paylaşmaya çalışacağım. Hemen şöyle söyleyelim. Hajduk Split maçında aslında Mourinho elindeki en iyi kadroyu kullanmaya çalıştı. Livakovic, Osayi Samuel, Becao, Djiku, Levent Mercan. Mesela işte Ferdi olmadığı için Levent Mercan. Önlerinde Bartu oynadı. İsmail olmadığı için Bartu. Cengiz, Krunic, Fred, Ryan Kent ve en önde de Dzeko oynadı. Ee, bu ilk kırk beş dakikanın kadrosuydu. İkinci yarıda farklı bir şey denedi. Bir sakatlık yaşadı Levent Mercan. Onun üzerine Yusuf'u oyuna soktu. Stoper Yusuf'u üçlü savunmaya döndü. Becao, Djiku, Yusuf şeklinde bir üçlü oluşturdu. E, kanatlarda da yani onların önündeki işte o altı kişilik e, dizilişte de e, üç, altı, bir ya da işte orada paylaşım var. İki kenarda Osayi Samuel'le Ryan Kent oynadı. Ama Ryan Kent maçın sonuna kadar oynadı. Tabii Ryan Kent'in o e, klasik tabirle üç beş e, dediğimiz o beşlinin kanatlarında oynama becerisi olmadığı yenilen golde de ortaya çıktı. Sonradan oyuna giren oyuncular konusunda biraz bilgi verelim. E, şunu söylememiz lazım. E, Szymański, yani ilk yarı bittiğinde e, Yusuf'la İrfan Can e, Eğribayat kaleci oyuna girdi. E, sonrasında oyuna giren oyunculara baktığımızda Szymański oyuna girdi. Emre Mor'la beraber Cengiz'in yerine Emre Mor. Şimdi şöyle bir şey daha hatırlatalım. Yani Cengiz hala bildiğimiz Cengiz değil, onu söyleyelim. Emre Mor girdikten sonra oyunun gidişatı çok mu değişti? Çok değişti diyemeyiz ama Cengiz'in bu performansıyla yine İrfan'ın arkasında kalacağı, hatta belki de Emre Mor'un da arkasında kalacağını söyleyebilirim. Ee, yine Szymański girdi Krunic'in yerine. Yani Krunic'in de Fenerbahçe'deki geleceği çok çok parlak görünmüyor. Ha bunların bütün bunları söylerken ağır bir hazırlık dönemi ve e, işte yani görece ilk hazırlık maçları gibi düşündüğümüz için belki bu söylediklerimiz biraz hani e, ağır gelebilir ama bu maça özel gördüklerimizden bahsediyoruz. Onu özellikle söyleyelim. Ryan Kent önde olduğu zaman iyi işler yapmaya çalıştı ama maçın önemli ismi Bartu'du. Bartu Elmas. Ee, onun da tabii kontrollü bir oyun oynaması lazım. Tıpkı İsmail'in başladığı süreçte olduğu gibi biraz kontrolsüz oynuyor. Dzeko yine ağır ve çok etkili değil. Gol pozisyonlarında e, yine ikinci yarıda özellikle çok cömertçe bir pozisyonu harcadı. Sonuç itibariyle mesela Umut Nayır sonradan girdi. Pek düşündüğünü düşündüğünü inanmıyorum düşündüğüne e, Mourinho'nun, ki zaten biraz sonra söyleyeceğim. Luan Peres girdi. Bir hayli geç bir e, yetmiş dokuzuncu dakikada Djiku'nun yerine. Yani sonuç itibariyle bu bir hazırlık maçı ama kafasında oluşan şablonu da görmüş olduk. Hatta buradan söylediğimizden devam edelim. Konyaspor, Rizespor'dan sonra Umut Nayır'a talip olan bir başka Süper Lig ekibi oldu. Onu söyleyelim. Emre Demir büyük umutlarla Barcelona'dan getirilmişti. O da kiralık olarak geçen sene Ümraniye'ye gitmişti. Bu sene de Sakaryaspor'a e, kiralanıyor. Onu söylemem gerekiyor. E, Serdar Aziz kamptan izin alarak ayrılmıştı. E, Göztepe istiyor. Çünkü Göztepe Atınç Nukan ve Tarkan Serbest'i e, bıraktı. Yani onlar gitti. E, ve Koray Günter, Nazım Sangare gibi oyuncuların yanına stoper bölgesinde tecrübeli bir isim katmak istiyor. Orada da e, akılları karıştıran durum Serdar Aziz'in e, sakatlığı, onu da söyleyelim.
Ee, şimdi şöyle devam edelim. Bunun dışında e, iç, iç taraftaki oyunculardan Szymański'yi söyleyelim. Szymański, İngiliz basını diyor ki, onların söylediği yalnız, e, Tottenham Szymański ile anlaştı. yirmi beş milyon euroyu da gözden çıkarttı. Ama bu haberin Fenerbahçe tarafından doğrulanmadığı bilgisini de sizlerle paylaşmak isterim. Şimdi E, tabii ki bu içerideki transferle ilgili gelişmelerden sonra biraz da dış tarafa doğru yönelmemiz lazım. Orada neler var? Önce bir kere Martin Terrier demiştik. Martin Terrier e, rotasını önce Avrupa'da kalmak, yani Türkiye'ye gelmek değil, öyle e, belirlemiş. Dolayısıyla e, Martin Terrier konusu çok ikinci plana gitmiş gibi görünüyor. Peki e, onun e, yerine zaten öne çıkan bir isim var. E, Alain Saint Maximin'den bahsediyoruz. E, onunla ilgili anlaşmanın e, tamam olduğunu, artık açıklanmasının an meselesi olduğunu e, söylemiştik. Artık e, yani tekrar tekrar üstüne gitmek istemem. E, çünkü kulübüne de e, an, şöyle söylüyor, gitmek istiyorum, beni bırakın diyor. Ee, ve e, onlarla da bir anlaşma yapıyor. Bunun yanında Mourinho'yla da bir anlaşma yapıyor. iki bin yirmi altıda sözleşmesi var. Maaşla ilgili de maaşının önemli bir bölümü yedi milyon euro gibi bir maaş alıyor. Bunun iki buçuğunu e, kulübü verecek, e, dört buçuğunu da Fenerbahçe verecek şeklinde bir anlaşma zemini oluştuğu bilgisi var. Bu noktada çok net cümleleri kurmamız için transferin bitmesi gerekiyor. Ama olayın bu şekilde ilerlediğini söyleyelim. Hemen şöyle e, devam edeyim. E, Bert, Bertuğ Yıldırım milli takımdan, Cenk Tosun yine milli takımdan iki oyuncu. E, şöyle bir şey var. Bertuğ daha önde. Fenerbahçe'nin yerli oyuncu, yerli santrofor opsiyonu olarak düşünülüyor. Umut Nayır zaten yok. Serdar Dursun'la ilgili gelişme olumlu seyretmezse bu noktada Bertuğ Yıldırım'ın Fenerbahçe'ye gelmeye de sıcak baktığı ama kulübü Rennes'in de yedi milyon euro istediği, kiralık da vermek istemediğini, Fenerbahçe'nin de bu iş için en fazla beş milyon euro ayırabileceği bilgisini de verelim. Cenk Tosun konusunda evet, Cenk Beşiktaş'la anlaşamadı ama ben Cenk Tosun'un olma ihtimalini yine yüksek görmeyenlerdenim. Onu da özellikle söyleyelim. Yine yabancı basına yansıyan bir haber var. Onu da sizlerle paylaşalım. Zaman zaman bu haberleri sizlerle paylaştığımızda arkadaşlarımız ya işte bu orada çıktı, burada çıktı. Evet, orada burada çıkan haberleri de derleyip toparlayıp size bir şekilde sunmaya gayret ediyoruz. E şimdi o haber orada çıktı diye size sunmayayım mı yani? Böyle bir şey söz konusu olmaz.
E, İtalya'da T V Play haberi bu. E, diyor ki Lorenzo, Lorenzo, e, Lorenzo Luca, yani Lorenzo Luca e, bu oyuncuyu Mourinho'nun istediğini, iki sıfır birlik bir dev olduğunu e, söylüyor. Ama ben tabii haberin detayından da size bahsedeyim. Udinese'li oyuncu ayrılmak istemiyor. Yani yeni verdiler e, bonservisini, opsiyonu kullandı ve aldı Udinese. E, böyle bir oyuncu. Oyuncu yeni geldi Udinese'ye. Satın alma opsiyonu kullanıldı. Hem de sekiz milyon euroya. E nasıl alacaksınız böyle bir oyuncuyu? Yani böyle bir oyuncunun e, kulübünü ikna etmeniz için on beş demeniz lazım. Ha, sekize aldık, on beşe satıyoruz. Bu e, transferin zor bir iş olduğunu ama İtalya'nın T V Play haberi olduğu için sizinle paylaştım. Ama iki sıfır birlik dev bir santrafor, yirmi dokuz, otuz dokuz maçta dokuz gol dört asisti olduğunu da söyleyelim. Ee, söylemiştik, Alvaro Morata'dan bahsedelim demiştik. Ee, Milan'la anlaştığı haberleri geldi. üç yıllık on üç milyon euroya anlaştığı bilgisi var La Gazzetta dello Sport'a göre. Peki oyuncu milli takımda da bu kadar başarılı bir performans sergilerken neden gidiyor? Şunun için gidiyor. Diyor ki bana kulübümde ve İspanya'da gereken saygıyı göstermiyorlar. Onun için ayrılacağım diyor. Bunu da söyleyelim ve şöyle e, devam edelim. E, Arap coğrafyasından gelen bir e, iki iddia var ki bunların bir tanesi akla mantığa yakın bir iddia gibi görünüyor. Firmino Fenerbahçe'nin gündemine daha önce de gelmişti. E, menajer, menajeri e, yönetime Firmino'yu size verelim diyor. Şimdi Firmino'nun otuz dört maçta dokuz gol yedi asisti var. Peki neden Firmino e, cazip gelebilir? Şimdi sayacağım isimlere dikkat edin. Joshua King, Attila Szalai, Mergim Berisha, Pelkas gibi isimler. İşte aynı zamanda Firmino'nun menajerlik şirketinin oyuncuları, o da Rogon. Rogon önerdi. Şimdi beklenen cevap Mourinho'dan. Mourinho evet Firmino'yu alalım derse karar onda, bu iş bitecek. otuz iki yaşında, gerçekten de kariyer olarak önemli bir oyuncu. Benzer bir şekilde e, şunu da söyleyelim. Merih Demiral da göz kırpıyor e, Fenerbahçe'ye e, ama Merih Demiral olur mu derseniz hani bir oyuncu gitmeden pek olacağını sanmıyorum. Oosterwolde var, Djiku var, Becao var, Çağlar var. Hani bu fazla bir lüks olur diye düşünüyorum. Onun için olma ihtimalini yüksek görmüyorum. Ama bir oyuncu gider, o zaman düşünülebilir. Ve gelelim e, Mourinho'nun eski takımının e, Mourinho'ya attığı çalıma. Nedir o? Yusuf El Nesyri'den bahsedelim.
Roma devreye girdi. Di Marzio'ya göre de Lukaku'nun yerine planlanıyor. Öyle söyleyelim. Ee, şöyle vurgulamamız lazım. yirmi milyon euro istiyordu Sevilla. Bu parayı vermeye razılar. Çünkü Villarreal'den Sörloth'u istediler. Sörloth için otuz sekiz milyon euro istedi kulübü. Dolayısıyla bu transferde Roma devreye girdi. Yani Mourinho'ya eski takımı bir transfer çalımı atacakmış gibi görünüyor. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.